Bentonit'in bugün en iyi geldiği alan insan sağlığının temeli olan mide ve bağırsaktır. Bize gelen yorumlardan baktığımız zaman en az 100 kişiden 80-90'ı gerçek anlamda mide ve bağırsak sağlığına kavuşuyor. Eğer sağlıklı bir mideniz yoksa sağlıklı bir bağırsağınız da olmaz. Sağlıklı bir bağırsağınız yoksa sağlıklı bir vücudunuz da olmaz. Öncelikle midede biliyorsunuz Helicobacter pylori diye bir bakteri var. Bütün mide hastalıklarının gerçek sebebi bundan kaynaklanıyor. İlk önce bunu yok etmek lazım. Bu bakteri de antibiyotiklerle çok direnç kazanan bir bakteri. Bu nedenle gerçek anlamda bunları antibiyotiklerle yok etmek çok zor. Ama bentonit bunun etrafını sararak ve onu çoğaltmayarak, yaşatmayarak veya dışkı yoluyla atarak vücuda çok büyük bir hizmet etmektedir. Bentonit dünyada faydalı bakteriye zarar vermezken zararlı bakteriyi etrafını sararak yok etme özelliğine, özellikle virüslere karşı çok etkin yok etme özelliğine sahip bir kil minerali. Ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazit insan vücudunun gerçek tehlikeleri, gerçek hastalıkların sebebi değil mi? İşte bentonit bunların hepsini mıknatıs gibi çekerek vücuttan atma özelliği var.